Merhaba değerli izleyenler, ISUBÜ T V canlı yayınımıza hoş geldiniz. Ben Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi öğrencisi Ramazan Avcı. Bugünkü konuğumuz sosyolog Rafiye Özgedik ile iletişim nedir, iletişimin önemi üzerine konuşacağız. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Bizlere biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ben Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nde sosyolog olarak görev yapmaktayım. beşinci altıncı yılım. Evet, bugün buraya etkili iletişimi konuşmaya geldik. İnşallah güzel bir sunum olacaktır diye düşünüyorum.
İnşallah hocam. E, hocam şöyle başlayalım isterseniz. İletişim nedir?
İletişim nedir? Bir sürü tanımı var ama ben kısaca anlatmak istiyorum. Çünkü burada çok teknik bilgiler vermek istemiyorum. Bir kaynak ve alıcı arasındaki bilgi alışverişi, bilgi aktarma ve iletiye ortak bir anlam kazandırma süreci. Ben şu an bir kaynağım, seyircilerimiz alıcı ve ekranımız, kameramız kanal aha, ve benim konuştuklarım da mesajdır.
Kanal oluyor.
Ve karşılıklı birbirimizi anladığımızda anlam katma sürecidir. Evet, iletişimi bu şekilde tanımlayabiliriz.
Evet hocam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hocam neden iletişim kurarız?
Neden iletişim kurarız? Sence neden iletişim kurarız Ramazan? Ramazan Bey?
E, güzel soru, teşekkür ederim. E, karşımızdaki bireyle anlaşabilmek için iletişim kurarız yani.
Evet, çok
Ortak noktada buluşabilmek için.
çok doğru. Kendimizi doğru ifade edebilmek ve karşımızdakini doğru anlayabilmek için.
Kesinlikle hocam. Anlayabilmek için.
Evet, anlamak ve anlaşılmak için iletişim kurarız.
Hocam e, iletişim ne zaman başlar?
Bunu ben sana sormak istiyorum. İletişim ne zaman başlar Ramazan Bey?
İletişim ne zaman başlar? E, karşımızdaki kişi ya da birey bence bizi anladığı an iletişim başlamıştır hocam. Ben öyle düşünüyorum yani, benim şahsi düşüncem. Hani konuşmamızı cevaplamaya yakın olduğu dönem iletişim başlamıştır diye düşünüyorum. Tabii benim kendi düşüncem hocam. Sizden de duymak isterim yani.
Anladım. Şey, karşımızdaki kişi beni anlamaya başladığı an iletişim başlar.
Başladığı saniye iletişime başlamış. Evet hocam.
Aslında doğru iletişim o zaman başlar diyelim. Ama iletişim, ben şöyle bir hikaye anlatmak istiyorum sizlere. Bir tatil köyündesiniz. Çok sabahın erken saatlerinde güneşin doğuşunu seyretmek için sahilde yürüyüşe çıkıyorsunuz. Ve karşıdan birinin geldiğini görüyorsunuz. Ve yakınlaştıkça size karşı cinsten bir beyefendi olduğunu görüyorsunuz. Kendim hanım olduğum için öyle söylüyorum.
Ve kafanızı eğiyorsunuz ve öylece geçip gidiyorsunuz. Ve şimdi bunu sormak istiyorum. Bu iki kişi arasında iletişim var mıydı?
Bence yok hocam.
O zaman ben söyleyeyim. Evet, bu iki kişi arasında iletişim vardı. İletişim ne zaman başlar? İletişim iki insan birbirini fark etmeye başladığı andan itibaren iletişim başlar. Şimdi bu iki kişinin arasında nasıl bir iletişim olabilir? Birbirlerine nasıl mesaj vermiş olabilirler? Şöyle düşünelim. Kültürlere göre çok değişir, toplumlara göre çok değişir tabii ki. Ben bu kişiye hiç selam vermeyerek ben tanımadığım insanlarla konuşacak bir kadın değilim. Böyle bir mesaj ilettim mi?
Evet, kesinlikle iletmiş olabilirsin.
İletmiş olabilirim. Aynen. Ben sabah saatlerinde sükunetle yürüyüşümü yapmak istiyorum ve senin sükunetini bozmak istemiyorum. Böyle bir mesaj iletmiş olabilir miyim?
Kesinlikle.
Demek ki konuşmasak da, birbirimizin yüzüne bakmasak da, birbirimizi fark ettiğimiz andan itibaren birbirimize mesajlar, mesajlar gönderiyoruz ve iletişim başlamış oluyor.
İletişim başlamış oluyor hocam. Kesinlikle.
Ve biz ne diyoruz? Demek ki iletişim sadece konuşma, karşılıklı diyalog değil. İletişim söylediğimiz, söylemediğimiz, yaptığımız, yapmadığımız, mesaj içeren her şey iletişimdir.
İletişim. Hocam e, mesaj içeren her şey demişken e, bunu biraz açabilir miyiz? Yani hani mesaj içeren derken sadece e, görsel anlamda mesaj mı yoksa
Yok, yok, karşı tarafta uyandırdığımız her şey ya da karşı taraftan algıladığımız her şey. Şimdi hepimiz aynı olayı yaşarız ya da aynı diyalogları kurarız ama çok farklı anlamlar çıkartırız. Neden çok farklı anlamlar çıkartıyoruz? Çünkü zeminlerimiz farklı. Zemin derken neyi kastediyoruz? Ee, yaşadığımız çevre, ailemiz, çocukluğumuz, gittiğimiz okul, yani içinde bulunduğumuz toplum, o toplumdan aldığımız kültür bizim zeminimizi oluşturuyor. Ve ben bu, yani burayı okuduktan sonra aklıma şey gelmişti benim. Benim iki tane oğlum var.
Allah
Oğlum ikinci ya da üçüncü sınıfa gidiyor. Ve bunun çarpım tablosunu öğrenmesi gerekiyor. İkileri ve üçleri oğluma ezberletmem gerekiyor. Ve ben büyük bir sakinlikle karşıma oturttum ve oğluma başladım çarpım tablosunu öğretmeye. iki kere iki dört, iki kere üç altı, iki kere dört sekiz diye söylemeye başladım. Ve tane tane söylediğim için çok güzel anlattığımı düşündüm. Ve sonra anneciğim hadi sen tekrarla benim söylediklerimi dediğimde oğlum kafasını kaldırdı ve bana baktı. Anne dedi, kere ne demek? Ve ben o, yani hiç farkında bile değildim. Orada bir kere diye bir kelime kullandığımı bile farkında değildim. Oysa çocuğun dünyasında kere diye bir kelime yoktu.
kelime yok.
Onda karşılığı yoktu.
Kesin.
Zeminlerimiz farklıydı, yaşanmışlığımız farklıydı. Ve o yüzden ben ne kadar güzel konuştuğumu düşünürsem düşüneyim, benim konuşmam karşımdakinin anladığı kadar.
Hocam e, iletişim e, ailede mi başlar?
Tabii ki ailede başlar.
Hani temelini aile mi atıyor yani? Hani bu çok fazla sorulan bir soru. Hani size sormak istedim.
Aynen, biz biliyoruz ki hani bebek doğar ve bir anne baba ona bir cümle, bir kelime söyletmek için belli bir büyüklüğe geldikten sonra baba de, anne de, hecelemesini bekleriz, ses çıkarmasını bekleriz. Ve ondan sonra da kelimeler kullanmaya başlar, cümleler kullanmaya başlar. Çok heyecanlanırız. Artık cümleler kullanmaya başladıktan sonra sürekli sorular sormaya başlar ve biz artık sıkılmaya başlarız ve artık sus artık demeye başlarız.
Bıkarız, sıkılırız.
Evet, iletişim ailede başlar ve her ailenin kendi iletişim örüntüsü vardır ve çocuk bu örüntüyü kesinlikle aileden alır.
Anladım hocam. Ee, hocam eklemek istediğiniz bir şey var mı? Herhangi bir...
Eklemek istediğim bir şey var. Şöyle söyleyeceğim. Şimdi iletişimde üç önemli unsur var. Şimdi Doktor Albert Bahremain'a göre iletişimde sözün yüzde etki etkisi olduğunu, ses tonunun yüzde otuz sekiz etkisi olduğunu ve sözsüz mesajların yani beden dilinin yüzde elli beş önemli olduğunu söylemiştir. Şunu söylüyorum ben. Hatta bu yayından, bu yayından sonra herkes ses tonumu hatırlayacak, mimiklerimi hatırlayacak, beden dilimi hatırlayacak ama söylediklerimin çoğunu unutacaklar belki.
Kesinlikle. Hatırladım.
Evet, içerik, üslup içerikten çok daha önemlidir. Şimdi beden dili neden bu kadar önemli? Sosyal psikologlar uzun yıllar sürdürdükleri araştırmalarda sonucuna göre insanların birbirleriyle yüz yüze kurdukları ilişkilerde sözsüz mesajların etkisinin yüzde doksan olduğunu bulmuşlar. Ve sözsüz mesajlar derken neleri kastediyoruz? Jestler, mimikler, bakışlar, baş hareketleri, beden duruşu, yüz ifadesi, mesafe, temas, bunların hepsi sözsüz iletişime giriyor. Evet, insanlar lisanı, dili, konuşmayı bulmadan önce nasıl anlaşıyorlardı? İşaretlerle, beden diliyle, dumanla anlaşıyorlardı.
Dumanla anlaştı. <laughs> Söyledi.
Hatta mesajlarını ileriye aktarmak için mağaraların duvarlarına resimler yapıyorlardı.
Mara kazıyorlardı, çiziyorlardı.
Sonra ses çıkarmaya başladılar, heceler çıkarmaya başladılar, konuşmaya başladılar ve lisanı, dili keşfettiler ve bu şekilde dillerimiz meydana geldi.
Evet hocam.
Ve şunu da eklemek istiyorum ki kadınlar sözsüz iletişimde çok daha becerikliler ve kadınlar sözsüz mesajları erkeklerden çok daha iyi yorumluyorlar.
Tabii hocam buyurun.
Bence buna kimse itiraz etmeyecektir diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Hocam katılıyorum yani size, hani kadınlar bu konuda.
Kesinlikle, kesinlikle de öyle.
Şimdi bir de iletişim kazalarından, yani kötü iletişimden bahsedelim. İletişim neden önemli dedik? Birbirimizi anlamak ve anlaşabilmek için önemli. Bir kaza düşünün. Hiçbir maddi hasar yok ama kayıp büyük. Kazazedelerden bir tanesi anlaşılmadığından şikayetçi. Diğeri de dinlenilmediği için şikayet ediyor.
Şikayet ediyor.
Aynen. Ve iletişim tekrarlanamaz bir şey. Biz seninle bu sunuyu, bu konuşmayı başka bir zaman yapsak eminim ki aynı tesiri vermeyecektir.
Kesinlikle.
Bu bizim ilk iletişimimiz ve tekrarladığımızda çok daha farklı şekilde olacaktır. O yüzden hani iletişim kazası yapmamaya, etkili iletişimi öğrenmeye, doğru iletişimi öğrenmeye hepimizin ihtiyacı var ve öğrenmeliyiz diye düşünüyorum. Peki şey, ağzımızdan çıkanla karşımızdakinin anladığını nasıl daha denk hale getirebiliriz?
Hocam şöyle söyleyeyim ben. Düşünerek konuşmak sanki bunun temel cevabı olabilir gibi geliyor bana. Hani böyle sürekli böyle atıp tutmak değil de yani düşünerek tane tane, kelimeleri tane tane konuşarak cümleler kurarsak bu konuda ilerleyebiliriz diye düşünüyorum.
Konuşmak. Hı hı. Evet.
Sizce nasıl hocam?
Şimdi aynen aynı zamanda da dönüt vermek. Karşım, karşımızdakinin bizi doğru anlayıp, doğru anlayıp anlamadığını teyit etmek.
Dönüş vermek mi?
O yüzden konuşmada, iletişimde yüzde kırk konuştuğumuz önemliyse yüzde altmış da dinleme önemli. İletişimin en önemli unsurlarından birisi dinleme. Çünkü etkili bir dinleme hem karşımızdakinin bizi nasıl anladığını öğrenmemiz için çok gerekli ve bizim onu doğru anlamamız için çok önemli. Evet, iletişim uzun ve sabır isteyen bir iş. Sabırlı olmamız gerekiyor. Çünkü aslında herkes kendi için, kendisi bir şeyler anlatmak istiyor. Kendini anlatmak istiyor. Karşı taraf da kendini anlatmak istiyor. Kimse dinlemek istemiyor. Peki biz dinlerken ne yapıyoruz? Gerçekten dinliyor muyuz? Yoksa karşımızdaki sussun, sıra bana gelsin, ben konuşayım yapıyoruz.
Hocam bence ikinci seçenek daha iyi.
Kesinlikle kafamızda cevabı, cevabı düşünüyoruz.
Cevabı evet.
Ama etkili dinleme dediğimiz şey, yani dinlemek susmak değildir. Sustuğumuz zaman karşımızdakini dinlemiş olmuyoruz.
Olmuyor.
Aynen. Dinlemek karşımızdakinin anlattıklarınızı içimize almaktır. Yani duymak değildir dinlemek. Sizi duyuyor olmam ben, sizi dinliyor anlamına gelmez.
Gelmiyor.
Aynı zamanda da içselleştirmem gerekiyor. Dönüt vermem gerekiyor. Ve etkili dinlemede, hani etkili dinleme unsurlarında ne var? Evet, göz teması kurmalıyız. Birbirimizin yüzüne bakmalıyız. Beden duruşumuz seninle ilgili olduğumu göstermeli. İstekli olmalıyım. E, gerçekten dinliyorsan mutlaka anlattıkların arasında merak ettiklerim vardır. Sana soru sorabilmeliyim.
Değil mi? Evet, hoşgörülü olmalıyım, yargılamadan dinleme, dinlemeliyim, sabırla dinlemeliyim, seni anlamak için dinlemeliyim. Yargılamak için, suçlamak için, alay etmek için, sana cevap vermek için dinlememeliyim. Evet, dinlemeye, iletişime, karşımızdakini anlamak için başlarsak bence hepimiz için her şey çok daha kolay olacaktır diye düşünüyorum.
Hocam o zaman şöyle söyleyeyim, hani biz dinlemeden iletişime geçtiğimiz için mi iletişim bozuklukları ortaya çıkıyor?
Kesinlikle doğru dinlemediğimiz, ama aynen doğru dinlemediğimiz için dinliyormuş gibi yapıyoruz.
Doğru dinlemeden, pardon, evet.
Doğru dinlemiyoruz.
Anladım hocam.
Evet, etkin dinlemeye biraz belki maddelerinden bahsedelim. Hatta sıralayalım diyorum ben.
Tabii hocam. Seviniriz hocam.
Dinlemeye gerçekten istekli olun. İlgili olun. Acele etmeyin. Soru sorun. Dinlediğinizi beden diliyle belli edin. Tartışmaya değil, anlamaya çalışın. Önce dinleyin, sonra konuşun. Peki neden iletişim kurarız demiştik? Anlamak ve anlaşılmak için dedik. Ama aslında temelde neden iletişim kurarız biliyor musunuz? Hepimiz umursanmak istiyoruz. Hepimiz kabul görmek istiyoruz. Hepimiz değerli olmak istiyoruz. Hepimiz yeterli olduğumuzu hissetmek istiyoruz. Sevilmek istiyoruz. Yani aslında var olmak istiyoruz. İletişim ortamında sezgisel olarak umursanıp umursanmadığımız, kabul görüp görmediğimiz, yeterli değerli olup olmadığımız, sevilmeye layık olup olmadığımızı merak ediyoruz ve bunun için iletişim kuruyoruz. Evet, can kale alınmak, umursanmak ister. Kişi iletişim kurduğu kişiler tarafından fark edilmek, önemsenmek yani umursanmak ister. Can kabul edilmek ister. Yargılanmadan olduğu gibi kabul edilmek ister. Değerli ve vazgeçilmez olduğunu hissetmek ister. Değerli olmak, onlarla oluşturduğu bütünün vazgeçilmez bir parçası olmak ister. Yeterli olmak, yani bir şeyleri becerebiliyor olmak, kendini işe yarıyor hissetmek ister. Sevilmek ve özlenmek ister. Bu hepimizin ihtiyacı. Evet, Cem hem can, hem ait olmak hem de bağımsız olmak ister. Evet, kendisinden büyük bir bütünün parçası olmak hem de birey olarak da tek ve özgür olmak ister. Eğer her ikisini hayatında dengeli bir hale getirebilirse bu kişi hem birey olabilmiş hem de bir bütünün parçası olabilmişse hem mutlu hem de enerjik bir hayat sürecektir. Evet, insanları, karşımızdakini, birbirimizi dinleyerek var ediyoruz. Ben bu sözü çok seviyorum. Gerçekten birbirimizi dinleyerek var etmek. Evet, çünkü kişi dinlenirken kendisini dinleyen kişi tarafından önemsenip önemsenmediğini, sevilip sevilmediğini, kabul görüp görmediğini, değerli olup olmadığını hisseder.
Aslında dinlemek aynı zamanda karşımızdakini var etmek demektir. Varlığımın onaylanması demektir. Beni çok dikkatli dinledin, çok teşekkür ediyorum. Mesela şu an ben kendimi çok iyi hissediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim hocam.
<laughs> Ramazan Bey.
Sağ olun. Teşekkür ederim hocam.
Şimdi biraz da iletişimde yapılan hatalardan bahsedelim istiyorsan. Nasıl hatalar yapıyoruz?
Seviniriz hocam.
Aynen. Şöyle söyleyeyim. Nasıl hatalar yapıyoruz? Kendi sorunlarımıza karşı, kendi sorunlarımızla karşılık veriyoruz. Ve bu çok yaşadığımız bir şeydir. Bence herkes hayatına şöyle bir dönüp baksın. Ben seninle bir derdimi paylaşmak istiyorum. Sana geliyorum, anlatıyorum. Ama daha ben ikinci cümlemi bitirmeden bu senin hayatında bir örneğe denk geliyor. Ve sen diyorsun ki, aa biliyor musun ben de Hasan'la bunu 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 yaşamıştım.
Aynı duruma düşmüştüm, yaşamıştım.
Aynı duruma düşmüştüm. Ama benim duygum taze, yeni bir şey yaşamışım. Sana bunu aktarmak, anlaşılmak ve seninle paylaşmak istiyorum. Ama sen beni attın kenara, kendin sahneye çıktın. Bu çok yaptığımız bir hata. Karşımızdakinin lafını bitirmeden, kendini ifade etmesine izin vermeden kendi sorunlarımızla hemen ortaya çıkmak. Evet, nutuk çekiyoruz, öğüt veriyoruz. Evet, sohbet etmek, iletişim, öğüt vermek değil. Özellikle bunu çocuklarımıza çok yapıyoruz. Ben çocuğumla konuşuyorum. Sen çocuğuna öğüt veriyorsun, sen çocuğunla sohbet etmiyorsun. Çünkü çocuğundan bir dönüt, bir karşılık beklemiyorsun. Çocuk kendisini ifade etmiyor. Sen çocuğuna akıl veriyorsun ve çocuğunla konuştuğunu zannediyorsun. Ama bu öğüt vermek, çocuğunla sohbet etmek ya da etkili bir iletişim değil. Tenkit etmek, yüksek tonda konuşmak. Evet, yüksek ses, bu da çok yap, yani çok yanlış yaptığımız hatalardan birisi ve çok yapıyoruz bunu. Yüksek ses bir kere direkt hani gürültü dediğimiz yüksek ses direkt stres sebebi. Stres demek gergin olmam demek, kendimi kapatmam demek, iletişime kendimi kapatmam demek ya da kendimi tehlikede hissettiğim için savunmaya geçmem demek. O yüzden bağırarak konuştuğunuz zaman aslında karşındakine ulaşmaya çalışıp beni anla, beni anla diye çırpınıyorumdur. Ama aslında tam tersi olur. Seni hiç anlamam çünkü kendimi kapatırım. Savunmaya geçerim. Seni anlamak için hiç uğraşmam. Çünkü yüksek ses bütün insanları çok rahatsız eder. O yüzden ses tonu çok önemli. Ses tonumuzu nasıl kullanacağımızı hepimizin bilmesi gerekiyor. Aslında ses insanın en güzel enstrümanlarından bir tanesi.
Kesinlikle hocam.
Ve iş hayatında, özel hayatta, okul hayatında, ilişkilerinde ses tonumuzu ne kadar doğru kullanırsak ilişkilerimizin o kadar iyi olduğunu fark edeceksiniz. Sinirlendiğinizde dahi ses tonunuzu doğru kullandığınızda yıkıcı olmadan öfkenizi karşı tarafa anlatabilirsiniz. O yüzden ses tonunu kontrol edebilmek çok önemli. Bu bizim en önemli enstrümanımız ve doğru kullanmayı da öğrenmemiz gerekiyor.
Evet hocam.
Şimdi iletişim kurarken hatalar diyorduk. Acımasızca eleştirmek, konuyu farklı noktalara taşımak, bütünden kopmak, suçlayıcı bir dil kullanmak, alaycı bakmak ya da yargılayıcı olmak.
Evet, iş hayatında şöyle başarılı insanlara bakıldığında çok daha çalışkan, daha çok iş yapmış kişiler olmadıklarını görürüz. Biz biliyoruz ki iş hayatında başarılı olan kişilerin yüzde seksen beşinin insanlarla ikili ilişkilerde çok başarılı olduğunu, aslında doğru iletişim yöntemini kullanarak başarılı olduklarını görüyoruz. Evet, etkili iletişim, doğru iletişim hayatımızın her alanında bizi başarıya götürecek bir şey. Ve çok, hani aslında iletişim kendimizi ortaya koyma, koyma şeklimiz. Kendimizi ifade etme şeklimiz. O yüzden bunu en doğru şekilde öğrenmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Evet, hasarsız iletişim için azami kurallar. Yani do- doğru iletişim için ne yapabiliriz diyelim. Evet, iletişimde üslup her zaman içerikten daha üstün. Verdiğimiz sözsüz mesajlara dikkat edelim. Önce beyin, sen de daha önce bahsetmiştin.
Evet, kesinlikle.
Evet, bir akıl süzgecinden geçirelim.
Geçirip konuşmak lazım demiştim.
Aynen. Sonra ağız devreye girmeli. Ayrıca bazen susmak da bir iletişim kurma şeklidir. Her zaman konuşmak zorunda değiliz.
Değiliz.
Kendimizi her zaman konuşmak zorunda hissetmeyelim.
Kesinlikle öyle.
Başkalarının bizi anlamadığını söylemek suçumuzu görmezden gelmek demektir. Bu en çok yaptığımız şey, beni anlamıyorlar, beni anlamıyorlar. Bence burada hani bu bir iletişim kazasıyla anlaşılmadığını düşünüyorsan, hani önce kaza tutanağını kendimize tutacağız. Beni neden anlamıyorlar? Beni neden anlamıyorlar? Acaba sesimi mi yanlış kullanıyorum? Konuşurken yanlış sözcükler mi kullanıyorum? Kendimi yanlış mı ifade ediyorum? Suçlayıcı bir ifade mi kullanıyorum? Neden insanlar beni anlamamak için bu şekilde bir tavır sergiliyorlar? Önce aynayı kendimize tutalım. Ondan sonra yaptığımız hataları görelim. Ondan sonra beni anlamıyorlar diye tekrar yeniden düşünelim diye düşünüyorum. Evet, fark iletişimle başlar. İletişimle birbirimizi var ederiz. Dinleyerek birbirimizi var ederiz. Diyorum, insan olduğumuzu fark etmek ve karşımızdakilere insan olduklarını fark ettirebilmek için etkili iletişim şart.
İletişim. Şart.
Aynen.
Kesinlikle hocam. Bu konuda katılıyorum size. Hocam eklemek istediğiniz bir şey var mı son olarak?
Benim eklemek istediğim bir şey yok ama sizin sormak istedikleriniz varsa ben memnuniyetle dinlerim sizi.
Hocam şunu sormak isterim. Hani çocuklardan bahsettik. Hani biraz önce siz de bahsettiniz. Nasıl iletişimde olmalıyız onlarla hocam? Hani onları daha iyi anlayabilmek için. Nasıl bir iletişim şekli kurmamız gerekiyor ki o çocukları mesela hani üzmeden, kırmadan daha iyi bir etkileşim içinde olabilelim onlarla?
Nasıl ile- Önce onların küçük, yani çocuk derken onların da bir küçük yetişkin olduklarını, küçük insan olduklarını unut, unutmamamız gerekiyor. Ve hep aslında buradan saygıyla da anmak istiyorum Doğan Cüceloğlu hocamın dediği gibi onlarla konuşurken göz hizasına gelmek, göz teması kurmak ve tabii ki kelime dağarcıkları, sözcük dağarcıkları kısıtlı.
Kesinlikle hocam.
Onların anlayabileceği şekilde ifade edebilmek ve eğer yaşları çok küçükse soyut kavramlar kullanmadan somut ifadelerle, mümkünse örnekler, somut örnekler vererek.
Alabilir miyiz hocam birkaç örnek sizden? Yani şöyle düşünelim, yani çocuğunuzla konuşuyorsunuz gibi, yani birkaç örnek alabilir miyiz sizden?
Hı. O zaman şöyle söyleyeyim. Kaç yaşında olsun kızımız? dört yaşında bir kızımız var. Ve kardeşi doğacak. Ve ben buna kardeşinin doğacağını haber vermek istiyorum. Ve bununla nasıl konuşacağımı, nasıl haber vereceğimi düşünüyorum. Hı hı. Nasıl haber verebilirim? Şimdi sevgi kavramı çocukta çok soyut bir kavram. Hani beni seviyorsun deyince çocuk bunu ifade edemez. Hisseder, kelimelere, sözcüklere, şeylere <laughs> hissiyat olarak yaşar bunu ama kelimeleri, sözcükleri dökemez.
Dökemez.
Şimdi ben dört yaşındaki oğluma kardeşi olacağını söylemek istesem, bunun bir sevgi topu olduğunu ve bu sevgi topunun ona ait olduğunu ve ondan o sevgi topumu aldığımı ve içime yerleştirdiğimi söylerim. Ve bunun gibi bir bardak daha olduğunu düşün. Bu da içimde bir kardeşinin olacağını, bir canlının olduğunu, onun da bu sevgi topu ona ait bir sevgi topu olduğunu ve bu sevgi topunu alıp içime yerleştireceğini ve ikisinin de sevgi toplarının büyüklüklerinin aynı olduğunu ve ikisinin de içimde olduğunu, birbirlerinden farkları olmadığını ve ikisini de çok seveceğimi söyleyerek kardeşinin olacağını söyleyebilirim. Yani somutlaştırmak derken sevgiyi bir bardağa dönüştürmek diyelim. Çocuğun anlayacağı şekle getirmek.
Anladım hocam. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bugün e, sosyolog Rafiye Özgedik hocamızla iletişim nedir ve neden önemlidir sorularına cevap aradık. Bir sonraki canlı yayınımızda görüşmek dileğiyle. Bugünkü yayınımıza katıldığı için Sayın Sosyolog Rafiye Özgedik hocamıza da katılımlarından dolayı teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim Ramazan Bey. Şöyle yapalım.